Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıflar için hazırlanmış Fen Bilimleri ikinci dönem birinci yazılı soruları arkadaşlar. Çok güzel yirmi soruluk bir test sınavı. Lütfen sonuna kadar takip edin ve verdiğimiz bilgileri not edin. Çünkü yazılılarda karşınıza mutlaka çıkacak arkadaşlar. Evet, beşinci sınıflara ait ve kanalımızda bütün derslerin yazılı soru çözümleri var arkadaşlar. Video kısmında ulaşabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım sınavımıza. Birinci soru. Işık kaynağı olmayıp cisimlerin görülebilmeleri için ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, güzel bir soru aslında, güzel bir bilgi aslında. Ne diyor? Işık kaynağı olmayan cisimlerin görülebilmeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Üzerine düşen ışığı soğurduğunda görülebilir. Hmm, doğru mu bu? Hayır. Üzerine düşen ışığı yansıttığında görülebilir. Evet, üzerine ışığın düşmesi ve o düşen ışığın gözümüze yansıması gerekiyor görebilmemiz için. Yani bu doğrudur arkadaşlar. Artı. Doğru cevabımız o halde B. Diğerlerine gitmeye gerek yok. Ne diyor? Yalnız karanlıkta görülebilir. Hayır. Yalnız güneş ışığı altında görülebilir. Hayır. Doğru cevap B arkadaşlar. Düşen ışığı yansıtması ve yansıyan ışığın da gözümüze gelmesi gerekiyor görebilmemiz için. İkinci soru. İnce tül perde ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Işığı tamamen geçirir. Hayır arkadaşlar. Tül perde nedir çünkü? Yarı saydamdır. Ha, yanlış. Işığı kısmen geçirdiğinden dolayı evet yarı saydam bir maddedir diyor. Burada da doğru cevap B. Ne diyor? Opaktır. Hayır. Işığı geçirmez, yansıtır. Hayır. Doğru cevap B sevgili gençler. Geçelim üçüncü sorumuza. Güneşli bir günde açık alanda bulunan aşağıdaki maddelerden hangisinin tam gölgesi oluşmaz? Tam gölgesi olmaz, oluşmaması için saydam ya da yarı saydam olması gerekiyor. Bakalım. Demir bilye oluşur. Cam hmm, soru işareti, silgi oluşur. Tahta masa oluşur. A, C ve D hiçbir şekilde ışığı geçirmediği için tam gölge oluşur ama cam arkadaşlar burada e, yarı saydam, buzlu veya e, tam e, saydamdan bahsetmemiş ama ne olursa olsun eğer söz konusu cam ise mutlaka ışığı geçireceği için tam gölge oluşmaz. Doğru cevap B. Hemen geçelim dördüncü sorumuza sevgili gençler. Cisimlerin kalınlığı ışığı geçirme miktarını etkiler. Elbette ki doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi buna örnektir? Bakalım. Parlatılan metal levha ayna görevi görür. Hayır, ışığı geçirme miktarı diyor arkadaşlar. Evet, yansıtabilir levha ama ışığı geçirmez, yine olmaz. Derinliği artan suyun saydamlığı azalır. Evet, işte bu doğru arkadaşlar. Su ne kadar derinleşirse saydamlığı o kadar artar. İşte ışığı geçirme miktarına etkilidir cisimlerin kalınlığı. Bu çok güzel bir örnek. Burada da doğru cevap B. Geceleri güneşi göremeyiz. Alakası yok.
Işığı geçirmeyen maddelerin arkasını göremeyiz. Doğru ama cümlemizle, bilgimizle alakası yok. Doğru cevap B. Suyun derinliği arttıkça saydamlığı elbette ki azalacaktır sevgili gençler. Geçelim beşinci sorumuza. Bir ışın aynadan şekildeki gibi yansıyor. Hmm, ne diyor? Aynada yansıyor. otuz derecelik bir açıyla gelmiş e, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ışının gelme açısı kaç derecedir? Aynada geldiği açıyla yansır arkadaşlar. Hiçbir şeye gitmemize gerek yok. Yani otuz dereceli açıyla geldiği açıyla da yansır. Bir formül, başka bir bilgiye gerek yok. Düştüğü açıyla yansır. Doğru cevap A otuz derece olacaktır. Geçelim altıncı sorumuza arkadaşlar. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgiye dikkat edin arkadaşlar. Düz çizgiye. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgiye ne ad verilir? Işık izi mi? Işık hızı mı? Işık ışını mı? Işık yolu mu? Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bu düz çizgiye ışık ışını deriz değil mi? Doğru cevap C seçeneği. Hemen geçelim yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağı değildir? Doğal ışık kaynakları nelerdir arkadaşlar? Şimşek bir doğal ışık kaynağı mıdır? Elbette ki şimşek bir doğal ışık kaynağıdır. Yıldız bir doğal ışık kaynağıdır. Ateş böceği bir doğal ışık kaynağıdır. Alev bir doğal değil, değil mi? Bir yapay ışık kaynağıdır. Alevi bir şeyi yakmamız gerekiyor değil mi? Müdahale gerekiyor. İnsan müdahalesi gereken bir durumdur alev. O halde doğal değil, yapay bir ışık kaynağıdır. Yedinci sorumuzun cevabı B olacaktır. Geçelim sekizinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Hangi saatte gölge boyumuz en kısadır? En tepe. En kısa en tepe. Bakalım. En tepe yirmi üçte. Hayır olmaz zaten arkadaşlar. Gölge boyumuz olmaz bizim. on sekizde oldukça yanda olur. Güneş batmak üzeredir. sıfır yedide yeni doğmuştur. Yine tam karşıda gelir. Ama burada en tepede olan nokta nedir arkadaşlar? Öğlen saatine en yakın saat hangisi ise odur. Öğlen saatine en yakın saatte on üç sıfır altı. Doğru cevap B seçeneği olacak. Sadece dikkat gerektiren bir soru. dokuz. Güneş tutulmasının sırası aşağıdakilerden hangisidir? Hmm, güneş tutulmasının sırasını soruyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisidir? Güneş, dünya, ay. Bakın güneş tutulması diyor. Yani ne olacak? E, dünyanın üzerine dünya ile güneşin arasında bir şeyin girmesi lazım. Güneş tutulmasını bizim güneşi görmememiz lazım. Yani dünya ile güneşin arasına ne gitmesi lazım? Ayın girmesi lazım değil mi? O halde güneş, ay, dünya olacak. Nerede güneş, ay, dünya? Evet işte ay, Güneş ile dünyanın arasına girdiği zaman güneş tutulması olur değil mi sevgili arkadaşlar? Bu bilgiye sahipseniz zaten yanılma payınız yüzde sıfırdır. Geçiyoruz onuncu soruya sevgili gençler. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Yanlış olanı bulmamız isteniyor. O halde hemen biz de bulalım bakalım. Cam saydam maddedir. Doğru. Buzlu cam yarı saydamdır. Doğru. Hava yarı saydamdır. Hayır. Tam saydamdır. Bu yanlış. Kitap saydam olmayan maddedir. Evet, yani opaktır. Doğru cevap C. Hava yarı saydam değil, saydamdır. Siz güneşli bir havada havanın e, gölgesini hiç gördünüz mü arkadaşlar? Göremezsiniz değil mi? Çünkü tam saydam olan bir şeyin gölgesi olamaz. Doğru cevap C. Hemen geçelim on birinci soruya sevgili gençler. Kışın giydiğimiz ayakkabıların altı kalın ve dişlidir. Ayakkabıların böyle üretilmesinin sebebi nedir? Soğuğu geçirmemesi ve kaymaması içindir. Başka ne olabilir ki? Bakalım on birinci sorunun cevabı nerede bulacağız? Kar, e, karda kaymayı kolaylaştırmak diyor. Hayır, tam tersine zorlaştırmak içindir. Sürtünme kuvvetini azaltmak, tam tersine. Eğer diş varsa sürtünme kuvveti artar, azalmaz. Sürtünme kuvvetini arttırmak, işte bu doğru. Bakalım. Kar ve çamurda bastığımızda batmamak. Hayır, alakası yok. Doğru cevap C. Sürtünme kuvvetini arttırarak dişlilerle, şu dişlilerle arttırarak kaymayı önlemektir amaç. Geçelim on ikinci soruya sevgili gençler. Isındığında ve soğuduğunda hacmi genişleyen tek madde nedir? Hem soğuduğu zaman hacmi genişler, hem ısındığı zaman hacmi genişler bu madde. Peki bu madde hangisidir? Su mu, demir mi, gaz mı, plastik mi? Elbette ki bu madde buza dönüştüğü zaman hacmi genişler, ısındığı zaman yine hacmi genişleyen sudur arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Hemen geçelim sevgili gençler on üçüncü soruya. Bakalım ne diyor? Isı ve ışık, sıcaklık pardon, ısı ve sıcaklıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? üç doğru, bir yanlış var burada. Bizde yanlışı bulmamız isteniyor arkadaşlar. Bakalım, ısı veren maddenin sıcaklığı azalır. Evet, doğru. Su ısındıkça su tanecikleri daha hızlı hareket eder. Doğru. Isı termometre ile ölçülür. Isı mı sıcaklık mı acaba ölçülür? Soru işareti. Sıcaklığı yüksele, yüksek olan madde sıcaklığı düşük olan maddeye ısı verir. Ne diyor? Yüksek olan düşük olana ısı verir. Elbette ki doğru. O halde ısının termometreyle ölçüldüğü bilgisi yanlış bir bilgidir. Bakalım, araştırın. Isı neyle ölçülüyormuş arkadaşlar? Araştırıp kendiniz öğrenirseniz bir daha asla unutmazsınız. Ama bu soruda düştüğünüze, çoğunuzun düştüğüne eminim ben. Geçelim on dördüncü sorumuza.
Tam gölgeyi aşağıdaki durumlardan hangisi değiştirmez? Hmm, çok güzel, tam gölgeyi hangi durum değiştirmez diyor bakalım. Işığın geliş yönü tam gölgeyi değiştirir mi? Ya değiştirebilir. Işığın rengi gölgeyi değiştirir mi arkadaşlar? Renk, bakın renk diyor, ışığın rengi. Soru işareti. Cismin şekli, hayır. Perdenin uzaklığı ne diyor? Gölgeyi hangi durum değiştirmez? Işığın rengi değiştirmez arkadaşlar. Renkle gölgenin değişiminin alakası yok. Işığın rengi ne olursa olsun gölge yine aynı şekilde kalacaktır. Geçelim on beşinci soruya. Bakalım on beşinci soru bizden ne istiyor? Her maddenin kendine has özellikleri vardır. Bunlara nokta nokta özellikler denir. Cümlede boşluk yeri ne diyor? Her maddenin kendine has özellik dediği zaman farklı özelliklerden bahsediyor arkadaşlar. Farklı yani ne diyebiliriz? Ayrı, ayırt edici diyelim. Ayı, ayırt edici özellik denir. Var mı? Ortak, hayır. Evet, burada var işte ayırt edici, temel, hayır, genel, hayır. Doğru cevap zaten ayırt edici olacak arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği, has özellikleri vardır. Bunlara ayırt edici özellik denir. Zaten sorunun cevabını açıklarken bilmeden vermişiz. Geçelim on altıncı sorumuza. Bir grup öğrenci ışık kaynaklarını içeren pano hazırlıyor. Bakalım soru ne diyor? Hazırlanan panolardaki ışık kaynaklarından hangilerinin tamamı yapay ışık kaynağıdır? Yapay ve doğal ışık kaynaklarını biliyorsunuz. Hangisinin tamamı yapaydır diyor değil mi? Evet. Yıldız, yıldız burayı bozuyor. Ya diğer ikisi yapay. Mum, güneş, güneş burayı bozuyor. Çünkü güneş doğaldır. Ampul, gaz lambası, ateş böceği doğal bir ışık kaynağıdır. Burayı bozuyor. Mum yapay, ampul yapay, gaz lambası yapay. İşte doğru cevap ne burada arkadaşlar? dört. Hangi seçenek bakalım var mı? dört D seçeneği tamamı yapay ışık kaynağından meydana gelmektedir. Hemen geçelim. Çok güzel bir soru aslında arkadaşlar. Bilgi verici. Hemen not edebilirsiniz o, o tabloyu. Aşağıdakilerden hangisi bir ışık kaynağı değildir? Bakalım. E, reflektör, mum, ateş böceği, yıldız. Ateş böceği ve yıldız zaten doğal ışık kaynaklarıdır. Mum yapay bir ışık kaynağıdır ama yine de bir ışık kaynağıdır. Ama reflektör bir ışık kaynağı değil, yansıtıcıdır arkadaşlar, değil mi? Yansıtıcıdır. Gelen ışığı yansıtır. O halde doğru cevap A olacak on yedinci sorumuzun cevabı.
Geçelim on sekize sevgili gençler. Aşağıdakilerden hangisi çevrenin bozulmasına etki eden insan kaynaklı nedenlerden değildir? Hangisinin insanın sebep olduğu bir durum değildir diyor. Bakalım, nüfus artışı insanın sebep olduğu bir durumdur elbette ki. Plansız sanayileşme insanın sebep olduğu bir durumdur. Doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı, bunu sadece insan yapar zaten. Yanardağ faaliyetleri doğal bir oluşumdur arkadaşlar. Doğal bir oluşum, doğanın kendi kendine meydana getirdiği bir şeydir. Doğru cevap D. Hemen geçiyoruz on dokuzuncu soruya. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? dört tane, üç tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Yanlış olanı bulmamız isteniyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Işık bir enerji türüdür. Elbette ki doğru. Işık çevre kirliliğine neden olmaz diyor. E neden olmayabilir mi? Fazla ışık neden olur ama az ışık neden olmaz. Şimdi ışık kirliliği denen bir şey var. Soruda sanki ışık çevre kirliliğine neden olmaz ama az mı çok mu soru işareti koyuyorum. Daha doğru bir cevap olursa bunu da eleriz. Işık miktarı arttıkça aydınlanma artar. Evet, doğru. Bir cismi görebilmek için gözümüzden cisme ışık gitmelidir. Hayır, cisimden gözümüze gelmelidir arkadaşlar. Tam tersi. Cismi görebilmek için gözümüzden cisme değil, cisimden, yani tam tersi. Bu bariz bir hata. O halde B'yi de eledik. Tam net bir şey vermemiş çünkü B arkadaşlar. Fazla ışık çünkü ışık kirliliğine neden olabileceği için az ya da çoktan bahsetmediği için yine onu da eledik. Geçiyoruz yirminci soruya sevgili gençler. Bakalım yirminci soru bizden ne istiyor? Ee, bu açıklamaya göre uygun cisim aşağıdakilerden hangisidir? Hmm, bir bilgi istiyor bizden. Bazı cisimler ortamda bulunan başka ışık kaynaklarının varlığından ışık yayıyormuş gibi görünürler. Az önce bahsettiğimiz reflektör gibi değil mi? Peki bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi buna uygundur diyor. Hangisi bir yansıtıcıdır bakalım arkadaşlar. Mum. Hayır, ışık kendisi verir. Alüminyum folyo, soru işareti, el feneri, yapay bir ışık kendisi verir. Trafik lambaları yapay ama kendisi verir. Alüminyum folyo ise ışık yayıyormuş gibi görünse de o bir yansıtıcıdır, bir ışık kaynağı değildir değil mi sevgili gençler? Doğru cevap B seçeneği. Evet, sınavımız burada bitti. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Size yeni yazılılar yüklememiz için de yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, başarıyla kalın sevgili gençler.